Merhaba arkadaşlar. Bugün size Connect Shot e, isimli bir oyunu tanıtacağız. Babam sorular soracak. Biz de cevaplayalım.
Evet, kaç tane topu var şimdi?
E, her birinde altı tane top olması e, gerekiyor. on iki tane top olması gerekiyor. Yani birleştirebilirsek.
Hı hı. On, on iki sarı, on iki tane kırmızı var.
Birisinde altı.
Bir tane de turuncu top var. Turuncu topu nerede kullanıyoruz?
E, turuncu topu hiçbir şey hiç yapamazsak bir atış hakkımız var.
Eşitlik halinde.
Eşitlik halinde atıyoruz onu da. Hiç şekil yapamazsak, toplarımız biterse, hiçbir yerde top yoksa onu atabiliriz.
Hmm. Peki e, oyun nasıl oynanıyor?
Ee, şöyle gösterelim. Ben diyelim böyle attım. Bunun içine girdi. Ee, burada dört yazdığı gibi bu topları da dörtlemeye çalışıyoruz. Böyle bir oyun.
Di- Dikey, yatay ve çapraz.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğru.
İki tane. Sırayla mı atıyorsun yoksa aynı anda mı atıyorsun?
Aynı anda atılabilir de sırayla da atabilir.
Evet, doğru. İkisinin kuralını be- ya- oynayanlar belirleyecek, değil mi?
Evet, oynayanlar belirleyebilir.
Ee, peki bunun yani oyunun kötü özelliği ne sence?
Oyunun kötü e, kötü özelliği her yere top yayılması.
Ha evet.
Böylece toplarımız kaybolabilir. Bunu böyle e, benim odam benim odam gibi böyle hiçbir yere kaçmayacak yerde oynayabilirsiniz bu oyunu.
Çok güzel, doğru. Bence de evet, oyunun en kötü şeyi geniş alanlarda e, topun sağa sola kaçıyor olması. Ama e, arkadaki şu küçük karton, Connect for Shot yazan karton aslında çok basit gibi gözükse de en önemli parçalardan bir tanesi.
Bu çok önemli.
Sanki basketboldaki e, panya görevi e, görüyor. E, oraya çarpan top tekrar e, herhangi bir e, deliğe girerekten e, şekli oluşturmamızı sağlıyor.
Ben bir defa salonda denedim, babamla ikimiz oynadık. Her yere top dağıldı. Ee, o yüzden benim odamda oynuyoruz.
Evet, peki e, şimdi şöyle ben buradan atayım. Sen de oradan at. Sarıları bende olsun. Tamam mı? Şöyle.
Tamam. Şunu da alalım.
Ya da sarıyla sen atmış ol. Tamam mı?
Tamam.
Sen atmış ol. Ben kırmızıyı alayım bu sefer.
Tamam.
Şöyle yukarıdan. Bir tane atıyorum. Şöyle attım.
Değil mi?
Mesela dışarı doğru sekti. Sıra sende. Biz böyle sırayla yapıyoruz. Kırmızı geldi. Evet. Yukarıdan. Evet. Oraya girseydi köşeye. Evet. Bakalım geliyor mu? Kırmızı gelmedi. Oo, orası ikinci yere girerse girmedi. Orası neden girmiyor? Aha, kaçtı. Ve kırmızıdan alayım ben.
Hayır. Ve Mert kazandı.
Ee, böyle böyle dörtledik yandan. O yüzden bir sıfır ben öne geçtim. Haydi bakalım.
Evet.
Topları almak için şu altta bir çıkıntı var. Onu böyle atarak toplar. İşte en büyük sıkıntısı böyle dağılması.
Peki şeyi de göster en son. Ondan sonra kapatalım. Bilen zaten e, kitapçık içinde çıkıyor.
Değil.
Ee, taşınması. Bir yerden bir yere götüreceksin. Oyun kolay mı?
Ee, kolay ama bazen e, açılabiliyor.
Sağlam kapatmakta fayda var.
Böyle. Evet. Şöyle yapalım. Toplarımızı hemen toplayalım. Gösterelim. Şimdi bunları kapatacağız. Bunu, bunu çıkaracağız. Çıkarabiliriz. Ee, bir dakika dur. Bu bazen çıkabiliyor. Bu da büyük bir sıkıntı. Ee, bunu böyle yapıyorsunuz. İçine doğru sıkıştırıyorsunuz. Ve
Çanta görevi, çanta gibi. Ayaklarını da kapatıyorsun alttan.
ayaklarını da kapatıyoruz.
<laughs>
<laughs> Çıktı. Bir daha takalım.
Tamam, yere koy, yere koy.
Tamam.
Tamam, koy onu, anladılar zaten.
Evet.
Yani böyle basit bir düzeneği var. Bazen basit çıkabiliyor. Çanta görevi yapıyor. Oradan taktıktan sonra aşağıya doğru tutuyorsunuz. Bir yerden bir yere, odadan odaya götürürken öyle basit pratik bir şey yapmışlar. Güzel. E, fiyatı şu anda altmış liraya da var, yetmiş liraya da var, seksen liraya da var. E, seyri, oyunu zevkli, ailecek oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Değil mi Mert?
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'larını yardırır. Görüşürüz.
Görüşürüz.